Gitme gülüm, sana gitme bir gülüm dedi. Bekle yanımda, gitme gülüm. Benim yanımda bekle, o zaman da doğru bulursun. Gitme gülüm demiştim ben. Gitme demiştim de, sen gitmişsin. Gitme gülüm demiştim ben sana. Hani bir zaman da sevgimiz vardı, hani bir zaman aşkımız vardı. Yüreğimizden akan kanımız vardı, sevgimiz vardı. Dilegimiz olarak, çocuğumuz olarak. İmamız olacaktı, her şeyimiz olacaktı. Ama sen ne yaptın? Gittim, Ellere gittim. Ben çocukça oyuncağı gibi oynadım dedim. Gitme gülüm demiştim ben yani. Ellere gitme, beni terk etme. Demiştim ben sana da gülüm. Demiştim de, niye gittin? Neden gittin? Gitme gülüm, gitme. Kapredek yapma. Benimle gitme demiştim ben sana. Ama sen ne yaptın? Gittin, ellere gittin. Git be gelin. Git. Eller seni kurtaracak mı? Eller seni güldürecek mi? Ellerin yanına mutlu olacaksın mı? Olamazsın be gelin. Benim yanında olursun ama ellerin yanında olamaz. olamazsın. Olamazsın be gelin. Gitme gelin demiştim. De. Bekle benim yanımda. Gitme. Dur. Bekle demiştim de. Sen gitmişsin.